Selamlar, sevgiler, canlar, canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Saw The Video Game'in altıncı bölümüyle birlikteyiz. Jigsaw is watching yazıyordu burada. Beni izliyormuş. Kodoş. En azından şu e, dördüncü kurtarmamız gereken elemanı bulup bulmacasını çözene kadar, kendisini kurtarana kadar. Ne yapıyor la bu? Köpek. Onu bulana kadar e, bu bölümü devam ettireceğim. Hayırlısı bakalım. Anam.
Back off, cop.
Bu biraz yemiş, iri kıyım.
This is the game.
Yumruğumu hazırladım. Devam. O bunun canı da çabuk azalmıyor. Şu yumruk olayını <laughs> keşfetmem çok işime yaradı. Levye ile çözülmeyecekti bu iş. Yani daha seri atıyorum abi hamleleri. Üstünde bir şey yok. Aha. Bunu alırım işte. Tabanca şart. Teşekkür ederim. Çok karanlık reis. Şurada bir heykel meykel bir şey olsaydı sıçmıştım altıma. Kamera hiç lazım değil. Kamerayla bu oyunu bitirmek ızdırap olurdu. Tavanda devasa bir şey yürüyor. Aman dikkat. Aman aman aman. Lazım değil. Çıkalım bakalım şu merdivenden. Bu maskaralığa ne gerek var ki? Oyun mu? Kim? Ananı sikeyim. Dayıyı zor fark et. Dayı... Ay konuşamadım. Geç fark ettim dayı. Anam. Şuna bak. Geliyor. Kabusun olmaya geliyor. Hoppa.
Buradan gideceğiz muhtemelen. Bu ne lan, her yerde kapı var. Bunları alıp alıp duruyoruz ama dur bakalım. Sağlığım da full ama yine de şunu gördük mü? Şunu yapmak istiyorum. Ha, full değilmiş, pardon. O zaman iyi oldu, yerinde oldu. Hela. Ulan aynı yerlerde dönüp duruyoruz la. <clears throat> O zaman buradan gideceğiz. Evet. Oy kardeş. Anlat bakalım. Dördüncü kurbanın. Eğer bu adam olmasaydı Dedektif Singh'in ölümünden sonra kurtulabilirdin. Diğerlerinden farklı olmayarak ün ve servet için sana karşı cephe alan bir adam. Boş sözleri Boş sözleri dışında başka bir şey yok. Fakat sen dedektif. Sen olayların hep içindesin. Bulmacanın kalan parçalarını bul ve buraya topla. Gerçek bu kapının ardında. Bu adam gazeteci olandı galiba. Polis hala Jigsaw katilini arıyor. Polis dedektifleri Tapp ve Singh hala Jigsaw katili diye bilinen vahşi katili arıyor. Bu herifi eninde sonunda haklayacağız demişti Tapp. Umarım Jigsaw katili geçmişte kalan bir haber olarak tarihe gömülür. Hoppa. Meşe koğuşundan daha, daha çok bulmaca parçası bul. Tamam. Ne oldu la? Kestiler herifi. Dayı çok büyük prodüksiyon yapmışsın vallahi. Kolay değil bu kadar böyle bir ortam yaratmak. Bu kadar insanı toplamak. Bunun yardımcıları da vardır ha. Ananı, ananı avradını. Sana yardım ettim değil mi? Mesajını ya da her neyse yaymanı sağladım. Beni bırakacak mısın? Korkarım bunu yapamam. Dedektif Tepe hatırlıyor mu? Evet. Seni yakalamayan şu polis değil mi? Onu kestin ve ortağını öldürdün.
Aynı kişi olduğumuzu ima ettin kardeş. Hakkı olana hakkını teslim etmek gerektiğine inanıyorum. Düşüncelerini kabul ettirmeye çalışarak bir adamın hayatını mahvettin. Kelimeler güçlüdür. Ama hareketlerde. Aç kapıyı, gideceğim. Bismillah. Hayırlara vesile olsun. Burada bir arkadaş daha vefat etmiş. Jigsaw düşündüğümüzden yakın mı? Tüm bu cinayetleri bir de şöyle düşünelim. Gazeteci merakıyla soruyorum. Peki ya biz Jigsaw'u yakalamak için yanlış insanlara önem veriyorsak? Bu bir atılım. Peki ya Jigsaw kendi davasını çözmeye çalışan polislerden biri ise? Anasının ama. Mesela Dedektif Tapp olamaz mı? Baş müfettiş olarak tüm bilgiler ondan geçiyor. Şiddet eğilimi var. Ayrıca ortağına yapılanları unutmayalım. İki silahlı polis tek bir bıçaklı adam tarafından nasıl etkisiz hale getirilir ki? Pek mümkün gözükmüyor. Suçu bize atmaya da başlamışlar ha. Çıkar beni buradan. Çıkaramam kardeş. Kendimi çıkaramadım daha, seni nasıl çıkarayım? Gökkuşağı. Yiyin birbirinize amına koyayım. Bekliyorum bitsin kavgaları. Geri, geriye kalanı ben öldüreceğim zaten. Adamın sobası kırıldı. Hadi be. Üh. Bakalım kim kimi düdükleyecek, merakla bekliyoruz. Hadi be, üh, bitmedi kavganız, dövüşünüz. Hah şükür. Gel buraya. Canı da çok azdı. Bir yumrukluk canı varmış. Ama neyse. Aha tuzak. Lan. Hı. Jigsaw yakalanmaktan kurtuluyor. Biri mi geliyor la? Bir ses duyar gibi oldum aman. Detective Tapp, Jigsaw dosyasının... Bu arada bunları yazanın hepsi şey, bu şu an tutsak olan herif. Detective Tapp, Jigsaw dosyasının baş müfettişi ünlü seri katil dün gece de yakalayamadı ve ortağı Dedektif Steven Singh öldürüldü. Eminim Singh'in ölümüyle ilgili haberleri duymuşsunuzdur fakat bilmediğiniz ise Tapp'in silahlar patlamadan önceki zaman içerisinde, ki bu uzun bir zaman, destek çağırmamasıydı. Hmm. İşlerin daha kötü olduğu an ise Tapp ona silah doğrulturken Jigsaw'un keskin bir bıçak ile saldırmasıydı. Tapp'in bu işin sonunu getirememesi sonucunda bu tehlikeli manyak kaçtı ve ortağı öldürüldü. Bu adamın rozetini hemen alın, demiş şu anki tutsak olan eleman Oswald.
Çok biliyorsun amına kodum gazetecisi. Buradan gideceğiz muhtemelen ama şuraya bir bakalım. Burada bir bok yok. <clears throat> Hadi bakalım biraz akrobasi yapalım. Hmm, koçum benim. İleride bulmaca var. Bulmaca parça odasına girmek için bir kombinasyon bul. Buluruz koçum. Ne yapıyorsun lan? Düdük. Öpeceğim seni. Buraya girebiliyor muyuz? Girebildik. Burayı da açalım. Açmadan duramıyorum burayı. Şimdi hadi bakalım. Kuşlar, fareler, her türlü organizma mevcut. Eyvah. Eyvah. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Hmm. Yine yol yapacağız kendimize. Eyvah bir dakika diyor. Eyvah. Eyvah. Dur. Gitmemiz gereken yer nerede? Lan neredeyim? Buradan geldik. Ha, şuraya gideceğiz. Hadi bakalım. Bismillah. Kaldı kırk dokuz saniye. Biz daha yolu bulduracağız. Şunu bitirelim bakalım. İttir la. Onu ittirmemizin hiçbir anlamı yoktu. Bir dakika. Eyvah. Yetişemeyeceğim ağalar. Hissediyorum yetişemeyeceğim. Hadi çabuk. Çabuk lan ol- olacak galiba. Dur dur. Dur dur. Buldum. Hadi. Yürü yürü yürü. Kaç. Kapat amına kodum kapısını. Patlayacak orası şimdi. Güm. Ay eyvah. Merak ettim nasıl bir ortam oldu orası şu an ama göremiyoruz. <clears throat> Son anda götü kurtardık.
Hmm. <clears throat> Rigid arms ne demek lan? Bilmem ne kollar kodu taşıyor diyor ama rigid ne demek? Bu ne lan? iki yüz altı. Ne yaptım lan? Şimdi görüyorsun ki gerçeğe ışık tutarak onu aydınlatabilirsin. Sırlar karanlıkta çürür. Acının denemesidir bu. Kötülemek, yüzleşmek için kolay değil. Oğlum ne yaptım la ben? Işık kullan dedi, kullandım. iki yüz altıymış. Bir kod öğrendik amına koyayım. Nasıl? <laughs> Nasıl becerdim hiç bilmiyorum. Allah razı olsun. Çevirmemişler. Hidroterapi. Su terapisi diyor. Su için diyor. Buradan mı gidelim, oradan mı? Neyse. Gidelim bakalım. Eyvah. Kod iki yüz altı, onu biliyoruz en azından şu an. Hocam ben burayı hatırlamıyorum. Ananı sik. iki. Eyvah. Sıçtık. Sana ikinci şans ver vermeyecek kadar duygusuz değilim. Fakat gaza maruz kalmamak için acele etmen gerekiyor. Lan. Aldık başımıza iş gene. Tamam. Hadi çok az kaldı. Oh. Bas enjeksiyonu koçum. Oh. Dünyalar varmış. İyi geldi mi? Şerefsiz. Ah tabanca. Allah'ım. Daha bir bitmeden diğerini verdi. Bunda kaç mermi kalmıştı lan? beş var. Bu üç. E tabi şimdi fazla olan... Bir dakika. Gerekirse geri dönerim. Bir, bir tık daha şuna takılayım. Adam çıkabilir her an. Buradan geçemeyiz. Burası sadece tabanca veren bir odaydı galiba. Bildiğin geri dönmemiz gerekecek. O zaman burayla pek işim olmaz. Yürü. İyi oldu, iyi maşallah. Bereketini gör. Kod kaçtı la? iki yüz altı mıydı? Evet.
Yavaş gitmemin sebebini biliyorsunuz. Ee, şu patlayan mevzudan korkuyorum. Buradan gelmiş miydim? Aha. Lan ne yapıyorsun? Şu yere çizilen tuzaktan korktuğum için şey yapıyorum. Yerlere çok bakarak gidiyorum. Anlayın. Sıkıntı o yani. Bir dakika. Neyse. Jigsaw gazetecilere el uzattı. Ünlü Jigsaw katili dünyadaki kaybolan gazetecilerin akıbetini gösterdi. Nisan ayında Los Angeles'ta onları derslerini alması için gözüne kestirdiğini ve bunun için gereken dersi tekrar vereceğini söyledi. Hepsini bir arada toplayıp gazetecilere bir bilgisayar oyunu izlettireceğini ama bu oyunun çok daha tehlikeli olacağını söyledi. O ne lan? Boş boş konuşma. Pieces to a puzzle. Puzzle'ın parçaları mı diyor? Ya da puzzle'ın parçalarından puzzle'a diyor. Her ne diyorsa onun ben. Var mı burada yapılacak bir şey? Yürü. Bakayım yakışıklı mıyız? Olabildiğince. Şu kafamızdaki aparatı artık söksünler ya. Adamın ayarını bozdunuz. Evet, kod bu odanın sonuna gireceğiz. iki yüz altı idi. Hop, aman aman. Aman kardeş, dikkat. Bir sonraki odada bir herif vardı sanki. Tabi. Gelsin, o da gelsin. Vurayım mı lan seni? Vurayım mı lan seni? Gerizekalı. Neyse, öldürmeyeceğim. Burada olmasa geliyor mu? Geliyor vallahi, açıldı kapı. Amına kodum. Anam! Ananı sikeyim, kaç. Of, alev yedik lan. Vay ananı avradına. Bas. Ben ne bileyim böyle bir şey olduğunu ya. Patladı herif. Benim mermim niye full? O da ilginç. Bir tane harcadım çünkü herife. Hah, ikinci parçayı da bulduk. Hayırlısı olsun. Eyvah, şuna bak. Rezillik.
Öldüm sandım la. Kaçıyorum. Bir dakika durmam. Buradan geldiydik. Geri dönüyoruz. Oğlum sen niye ayaklarına bir şey giymedin hala? Hıyar. Salak. Bu cam kırıklarına basmak hoşuna mı gidiyor? Tonla adam öldürdük. Giy birinin ayakkabısını be abicim. Yani şöyle küçük detaylara dikkat edelim yani. Bu herifi çıplak ayakla şuralarda gezdiriyoruz. Yazık günah ya. Herifin çektikleri yetmiyormuş gibi. Bura değil. Gelen olursa beklerim. Beş mermim var. Gelin. Saydırayım. Saydırayım suratınıza. Bu seslere bakar mısınız? Allah'ım yarabbim. Beni öldürmeyeceksin değil mi? Aman tanrım.
I've never killed anyone, Oswald.
Ben kimseyi öldürmedim Oswald. Dedektif Tapp'e verdiğin şanstan çok daha fazlasını onlara verdim.
I gave them a chance, which is more than what you gave Detective Tapp.
Söyle bana, senin için hiç olan bir adamı neden bu kadar suçladın?
Tell me, why did you condemn a man with your words that did nothing to you?
Bize çok suç atmış puşt. O yaptı. Jigsaw'la ilgili bilgilere ulaşmamı engelledi. Yani senin. Beni susturmaya çalıştı. Beni kim, ben kimseye sırt, sırtımı dönmedim. Dönmem ve dönmeyeceğim.
Unless the good detective doesn't hurry, see how flexible you are.
İyi dedektif çabuk olmadığı sürece senin nasıl esnek olduğunu göreceğiz. Dur la. Hop, burada trap var. Kokuyu verdi. Valve'i bulduk. Bu olabilir. Öksürme be. Ben sanki çok mutluyum. Doğru. Bulduk bulduk bulduk. Tamamdır. Bir su iç bakayım kardeşim. Oh, ölmüşlerin ruhuna değsin. Şimdi açalım şunu. Diyalogları okurken pek üstüne düşemedim. Of, yanlış tuşa bastık. İki sağlık şırıngası çıktı. Dört demiş olduk. Bandajı da sardık mı? Oh. Bulmacayı çözerek tuzak odasının kapısını aç. Kaldı.
Ah. Bulmaca koymuş oraya. Find the truth. Gerçeği bul. Puzzle yapacağız. Hay Allah. Resident Evil'da böyle bir puzzle vardı. Ebem sikilmişti. Dur bakalım. Pek puzzle işlerinde yokum ama. Şöyle yapsak, dur lan. Tırtıl gibi bir şey oldu. Ha, bu en üst olacak abi. <clears throat> Bu burada. Bu burada. Bir de şöyle bir... Yok, yanılmaz. Kol burada. Diğer kol olsa olsa burada olsa. Nerede bunun ağzı yüzü la? Ha. Hı. Tamam. Lüks kıyafetleri. Dur lan. Diğer kolu. Kafası. Çok yakışıklı be. Kafasının bir parçası. Bu taraf tamam. Bunlar nereye? Şu kırmızı en yukarı. Oldu mu? Sanki. Gibi. Ah, yapmışız. Aç lan kapıyı. Boş boş işlerle uğraştırma beni. Gerizekalı. Hı, geldik sıradaki agaya. Gazeteci pezevenge. Çok da hatırsızlıymış bu.
Hello, Oswald.
Selam Oswald.
Your newspaper has been the primary source of information about my message.
Gazetem mesajım için bir numaralı bilgi kaynağı olmuştu. Niye yaptım, ne yaptım?
Why I do what I do. But your motivations are selfish.
Ama senin hareketlerin bencilce.
You spread my message, but perverted for your own personal glory.
<clears throat> Mesajımı yaydın ama kendi zaferin için mesajı değiştirdin.
You twisted your words to implicate
Kelimeleri çarpıttın ve dedektif Tapp'i buna karıştırıp kamuoyuna onun ben olduğumu söyledin.
to make the public suspect him to be me.
Bana ayıp etmiş lan bu.
The device you are strapped to will twist until your body is broken.
Sana bağlanan aygıt vücudunu parçalayana kadar gelecektir. Uf, bu iğrenç bir şey bu.
To stop the device, you must complete the electrical circuit panel.
Aygıtı durdurmak için elektrik devre panelini tamamlamalısın.
If you do not complete the circuit in time, words will not be able to describe your
Eğer devreyi zamanında tamamlayamazsan kelimeler ızdırabını anlatamaz. Üf. Betimlemeye bak. Kelimeler ızdırabını anlatamaz diyor. Amına koyayım. Izdırabını sikeyim. Bu herifi de hiç sevmedim ama onu ızdırap. Bir dakika. Heh, bu tamam.
Gitgide daha büyüğü mü olacak? Eyvah, orada da bir tane var. Sus lan. Acele ediyoruz işte. Mal. Bu olmaz, patladık. Bu buradan alsa buna gitse. Yine de çok fazla yer tıkanıyor la. Bağırma amcık. Sövdürtme kendini. Oh be, oldu. üç dakikada bir tane ana bir daha büyükçe bir yer var. Ona bakacağız. Of, bu da çok kocamanmış la. Ananın gözü bu ne la? Gözlerim görmüyor renkleri. Bokunu çıkarmışlar iyice ya. Abicim bu kadarına gerek yoktu ya. Kastırmışsınız. Böyle bir şey yaptım. Buna gelirsek böyle yapalım. Niye işlemedi? Ha, şimdi oldu. Böyle devam ettirelim düzeneyi. Tamam, fena değil. Tutma ihtimali var. Tamam. Dur lan. Dur amına kodum, korkutma. Bitti sandım. Şimdi burayı nasıl bağlayacağız la? Böyle yapsak, böyle yapsak. Ha tamam. Yukarıyı bağladık ama aşağısı kaldı. Ne yapacağız? Heh. Tamam, bitirdik. Aa yok, babayı bitirdik. Siki bitirdin. Hayal görüyoruz, bitirdik bir iş. Lan. Oh, oldu. Hadi sen de götü kurtardın ha. Oh adamım, durdu mu? Bitti mi? Hala onu hissediyorum.
No.
Hayır, hala buradayız ve kilitliyiz.
Still here.
Sadece tuzaktan kurtuldun.
Still trapped. You just swapped shackles.
Rüya değil de bu koçum. Sen nasıl? Dur biraz. Sen burada ne yapıyorsun? Bu katil senin yüzünden kaçtı. Onu yakalamadığın için kaçtı.
Oswald, listen. D- did you see what he looked like?
Oswald dinle.
Uh, anything?
Onun neye benzediğini gördün mü? İnsana benziyor mu la? Senin gibi pislik bir polis kurtardı beni. Yine aynı terane ya. Neye benziyordu? Bilmiyorum. Postamı kontrol ediyordum. Sonra su almaya gittim ve belki de ben senin hakkında yanıldım. Ben... Tabii beni Jigsaw sanıyormuş puşt.
I think I know who Jigsaw is. I think he's in this place.
Jigsaw'un kim olduğunu biliyorum sanırım buralarda. Şimdi onu bulmalıyım.
We just need to find him.
Chapter dördü de bitirdik anladığım kadarıyla. Hayırlısı olsun. Evet, kayıt aldığımıza göre benden şimdilik bu kadar. Bu nereye gidiyor la? Aldı başını gidiyor it oğlu it. Jigsaw'un sıradaki ipucunu bul. Evet dostlar, altıncı bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize sevgiler, saygılar dostlar. Görüşmek üzere.